Acun Medya tarafından ekranlara gelen ve her bölümünde farklı bir heyecan yaşatan Survivor yarışmasında Poyraz, son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri oluyor. Yarışmadan elenen isimlere sorulan, sizce bu yılın şampiyonu kim olur, sorusuna bile cevap olarak ilk sırada çıkan Poyraz, diskalifiye mi olacak? Ekranlara gelen son bölümde, kırmızı takım Poyraz'ın davranışlarından dolayı çok rahatsız olduğunu dile getiren açıklamalar yapıldı. Özellikle Batuhan ve İsmail durumdan çok rahatsız olduklarını dile getirdiler. Konuyu konseye taşıyacakları ise söyledikleri sözlerden ortaya çıktı. Acun Ilıcalı'ya Poyraz'ın hal ve hareketlerinin taşınması ise diskalifiye kapısını açacak mı? Batuhan, oyun alanına sürekli olarak Poyraz'ın girdiğini dile getirirken hal ve tavırlarıyla da kendisini tilt ettiğini açıkladı. Bir şey dememek için çok çaba sarf ettiğini ise artık gerçekten aşırı yoruldum bu durumdan. Bir şey dememek için kendimi sıkıyorum, tırnaklarımı yiyorum ama cidden artık sabrım kalmadı, sözlerine yer verdi. İsmail ise konu hakkında skandal açıklamaya yer verdi. İsmail ise konu hakkında, Poyraz zaten sürekli olarak bizimle uğraşmak, bizi sinir etmek, ortalığı karıştırmak gibi amaçları var. Ha, evet bunu da yapıyorlar yani. Bizim moral ve motivasyonumuzu bozup oyunları kendileri alıyorlar. Hani artık ne diyeceğimi bilmiyorum, sözlerini dile getirdi. Peki, bu davranışlarından dolayı Poyraz diskalifiye olacak mı? Survivor yarışmasının en sevilen isimlerinden biri olan Poyraz'ın, sosyal medya kullanıcılarının iddialarına göre artık Acun Ilıcalı tarafından diskalifiye edilmesi gerektiğini dile getirdiler. Acun Ilıcalı kısa bir süre önce ise sürekli bel altı sözler diyorsunuz, bu gerçekten çok ayıp. Bir daha olmasını istemiyorum diyerek, Poyraz ve Dora'yı uyarmıştı. Sizce Poyraz diskalifiye olacak mı? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.